Merhaba arkadaşlar. Bugün futbol tahmin şey yapıyoruz. Birazcık oynadım. Burada da Messi var zaten. Bilmeyenler de söylüyorum. Bilenler zaten biliyordur. Bu nasıl bir futbolcu değil? Ne? Kafamdan attım. Bu nasıl bir futbol? Yanlış. Bu ne? Allah.
How is it possible? Are you serious? I can see through.
Reklam çıktı. Bu yalan. Tabii hiç denemeyin. Yalan. Hiç uğraşmayın. Yanlış kenarı koyayım şu. Atma şeyini de. Bu neymiş? Şimdi bu neymiş? Bu ne? Ne? Sergio Ramos hayatta olamaz. Şurada da iki tane yardım şeyi var. Sergio Ramos değilse Raul Jimenez, Lorenzo Insigne, ne Abdoulaye Bu oyunda sadece yabancılar var. Türk futbolcusu yok tabi. Olsaydı iyi olurdu. Bu bana daha çok. İşte bu. Yani Rafa. Leroy Sané hayatta olamaz. Biliyorsunuz Galatasaray 3-1 yenen takım Bayern Münih'te oynayan Sané. Hayatta olamaz. Ben Rafa diye düşünüyorum. Oh. Sapladık. Kestik. Bildiğim futbolcu var mı? Ya bu ne? Ama ya olmaz ya, bu kadar da olmaz. Reklam çıktı. Bu yalan. Bu da yalan. Yok, bu olabilir ama ses çıkmıyor. Gerçekten kesmiyor. Osurmuyor. Bu nasıl olur? Bu oyunun taktiği. Bir şey yanlış bildiyseniz hepsine bakın. Neden derseniz bu size yardımcı. Yanlış bildiğiniz diğerleri gördüyseniz eğer ona bakın. Çünkü şey neydi? Bakın. Yanlış bildiyseniz farklı seçenekler çıkıyor ama doğrusu hala var. Yani o doğru çıkıyor. Çıkmış oluyor. O yüzden bunlara baktım, Onana çıkacak. Biliyorum Onana. Öne gelin olacak. Bu yalan. Böyle bir oyun var ama Şu rengi soğuk. Lacivert. Lacivert. Lacivert olmadan soru sevilmez. Fenerbahçe olmadan hayat çek. Ya bu ne zaman bitecek? Ya bunun bitme süresi mi yok? Bunun bitme süresi yok herhalde arkadaşlar. Vallahi 100'e ulaşırım, bu videoyu bitireceğim. 1000 ama biz 100'e kadar yapalım. 96'dayız şu an. Muhammed Salah. Ama Muhammed Salih o nasıl bir şeyse. Baktım burada vardı. Navas. Keylor Navas. Kaleci. Paul Pogba. Oy, ben bu futbolcuları üçünü de tanıyorum. Keylor Navas. Real Madrid'in kalecisi. Vinicius Junior. Yine yani o da Real Madrid'in oyuncusu. Paul Pogba. O galiba Manchester United oynuyordu. O yüzden bu. Bak üçü de olamaz sayan. Saçları Messi'ye benziyor. Gözleri de ama Messi olamadığı için Jesus Navas. <gasps> Yine mi Navas? Navas. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes. O zaman futbolcuydu. Gedson. Aa, Beşiktaş'ın futbolcusu Gedson Fernandes. Bir yerden tanıyorum ama nereden tanıdığımı Gedson Fernandes aklıma geldi. Ömer Selim bu videoyu izliyorsa o Fernandes, Gedson Fernandes ona. Vallahi Gedson Fernandes çıktı. Ben de onu nereden geldiğini merak ediyorum. Jesus Navas, Navas bu yana. Buradan tanıdım. Alex Sanders. Tanıyorum onu az. Galiba Alex Sanders'ı tanıyorum. O zaman delireceğim. Yataktayım şu an, ses çıkmasın diye. Yatakta zıplayacağım en sonunda delirmekten he. Gedson Fernandes Ömer Selim'e gelsin. Yani Beşiktaş'ta olanlara gelsin. Bu videoyu Beşiktaşlılar Gedson Fernandes için beğensin. Fenerbahçeli olanlar da beğensin. İsteyenler beğenir, abone olur. Bir şey demiyorum. Size kalmış. Umarım takip edersiniz yani. Benim tek diyeceğim şey bu. Gerisi size kalmış bir şey.
Vallahi ben neden bakmadım ama bunu görmüştüm o yüzden. <gasps> 99 100'e geldik ama bunu bitirelim. Torreira'ya benziyor. Bu videoyu izleyen Lucas Torreira için beğensin. Abone olsun hatta. Vallahi Lucas Torreira. Anladım. Bu nasıl bir... Arkadaşlar bunu ben tahmin edemem. Yüzünden belli tahmin edemeyeceğim. O yüzden videoyu kapatıyorum ve herkese güle.